Bir şehrin kurulmasıyla, medeniyetin kurulmasıyla, çünkü Medine'den zuhur ediyor zaten. Kök anlamı Medine zaten medeniyetin. Site, şehir, şehirleşme, medenileşme. Ee, Hacı Bayram Veli Sultan'dan bize kalan üç dört tane şiir var. Onlardan bir tanesinde bu iç dış ilişkisi, yani Niyazi Mısri Hazretleri'nin iç, dışın içe zuhurat, için dışa zuhuratı, dışın içe hayalatı, birinden ol birine tuhfeler her bar olur peyda dediği iç dış ilişkisi ne şehir insan gönül bağlamında, medeniyet bağlamında Hacı Bayram Sultan'dan biraz dinleyebiliriz. Şöyle diyor: Çalab'ın bir şar yaratmış. Çalap Moğolcadan dilimize geçmiş bir kelime malumunuz. Hak manasındadır. Çalab'ın bir şar yaratmış. Şar da şehirden bozma bir kelime, şehir. Çalab'ın bir şar yaratmış iki cihan aresinde, bakacak didar görünür ol şarın kenaresinde. Nagehan bir şara vardım, ol şarı yapılır gördüm. Ben dahi bile yapıldım taş toprak aresinde. Ol şardan oklar atılır, gelir ciğere batılır, arifler sözü satılır ol şarın bazaresinde. Şakirtleri taş yonarlar, yontup üstada sunarlar, Çalab'ın ismin anarlar ol taşın her paresinde. Ol şar dediğim gönüldür diyor. Gönüldür. Hakkın kamilen tecelli ettiği mekanettir. Hakkın tecelligahıdır. Ol şar dediğim gönüldür. Ne alimdir ne cahildir. Aşıklar kanı sebildir ol şarın kenaresinde. Bu sözü arifler anlar, cahiller bilmeyip tanlar. Hacı Bayram kendi banlar ol şarın menaresinde. Bir insanın yapıl, yapılışıyla, kuruluşuyla, oluş, oluşuyla, oluşmasıyla, gelişmesiyle, tekamül, insan bu aleme taallümle tekemmül etmek için gelmiştir. Tekamülüyle şehrin ve medeniyetin ve dolayısıyla onun en kıymetli parçası olan sanatın gelişmesi arasında bir ontolojik ilişki kuruyor. Çok güzel bir sembolizasyon, yani çok hakiki bir sembolizasyon. Belki Risale-i Nur'daki sanat yaklaşımını da ifade eden bir formülasyondan öncelikle bahsetmek gerekiyordu. Bir cümle belki hatırlatmak kabiliğinden arz edeyim. Malumunuzdur. Bütün sahih İslam e, idraki mensuplarında olduğu gibi, hele hele üstad gibi kurucu ve yenileyici ariflerde olduğu gibi, alimlerde olduğu gibi, e, hakikat, ihsan ve hüsün iç içedir. Bunu modern, bazı modernist, yerli ve yabancı modernist aydınlar İndir, fazla indirgemeci buluyorlar. Fakat kozmo, kozmik olarak böyledir. Yani işin tabiatında var olan bir şeyi ifade ediyor. Hakikat, ihsan ve hüsün. Yani güzel olan iyidir, iyi olan güzeldir, gerçektir. Gerçek olan iyidir, hakiki olan iyidir, mutlak iyidir, iyi olan güzeldir. Bu iç içelik, işte Allah güzeldir, güzelliği sever, ee, iman bir hüsnü mücerret ve münezzehtir, güzellik mutlak güzelliktir. Bu güzelliğin temel felsefesi, temel e, ilkesi ni göz ardı etmeden tabii bu sembolizasyonu okumak gerekebilir. Çalabım bir ha, Cenab-ı Hak bir gönül yarattı. Gönül yaratmaktadır. Her dem yaratılmaktadır bu. Yani nasıl ki Adem hakiki her dem yaratılmaktadır. Bu gönül de her dem olmaktadır, oluşmaktadır. Bir tekamülle gelişmektedir ve oluşmaktadır. İki cihan arasında, celal cemal arasında ya da yine izafi bir ayrım olarak maddi manevi, maddi olan manevi olan arasında, celal cemal arasında, burası bura ve öte arasında, mülk melekut arasında, şehadet gayb arasında gönül, gönül yaratmaktadır, gönül yaratılmaktadır. Bir şar yaratmış, bir şehir. O gönüller ancak bu bizim tarihte çok övündüğümüz ve anlata anlata bitiremediğimiz, okuya okuya anlayamadığımız, anlamaya çalıştığımız o güzel şehirleri, yani İstanbul'u, Edirne'yi, Konya'yı, Kurtuba'yı, Şam-ı Şerif'i, Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'yi, Bağdat'ı, Basra'yı vesaireyi, İspanya'daki, Endülüs İspanya'sındaki şehirleri, diğer dünyanın bütün güzel şehirlerini belki de ancak bu gönül yaratabilir, oluşturabilir, kurabilir, geliştirebilir.